Ey ahali, selam. Nerelerdeyim ya? Nerelerdeyim? Çalışıyorum. Bugün Grotto'ya gidiyoruz hep birlikte. Size bir gün boyunca Grotto'da ne yapıyorum, neler yapıyorum, bir iş günümüz Grotto'da nasıl geçiyor, bunu göstereceğim. Umarız keyifli bir gün olur hepimiz için. Şimdiden iyi seyirler. Geldik otobüs durağına, otobüs bekliyoruz. Şimdi zaten var ya, seneye geldiğimde kesin araba alacağım geldiğim gibi. Yani bu gerçekten otobüs çilesi, yani çile demeye bin şahit ama gerek yok yani otobüse binmeye abi. Herkesin arabası var zaten. Kimse toplu taşıma kullanmıyor. Geldiğim gibi alacağım bir araba. Değmez. Biz bisiklet aldık. Birazcık daha paraya kıyıp birleştirseydik araba alıyorduk kendimize. Yani niye vereyim ki bir daha 100 dolar bisiklete? Gerek yok yani. Hiçbir gereği yok. Zaten bisikleti de aylardır kullanmadım. Satacağım bu hafta büyük ihtimalle. Bu arada bu hafta bizim son haftamız. Yani aslında şu anda son 5 günün içerisindeyiz. 5 gün sonra iş bitiyor ve travel kısmımız başlıyor. O konuda da ayrı bir heyecanlıyız zaten. Hani travel kısmında yavaştan planladık. Umarız 4 şehir gezeceğiz ama kesinleşmeden tabii bir şey söylemek istemiyorum şu anda. Otobüs gelsin, bir Grotto'ya gidelim bakalım. Biraz Dilara'yı darlayalım. O önceden gitmişti. Köşemize yerleştik. Evet. Burası bizim ekmek teknesi. Grotto Pizza. Hadi bakalım. Pano. Ne haber emekçi?
Bir şey diyeceğim. Benim paycheck'im yanlışmış.
Ya hala para düşünüyor ya. Arkadaşlar bu arkadaş 7/24 para düşünüyor. Para düşünmediğin bir saniye var mı? Neden yok?
Çünkü 16-17 bin dolar biriktireceğim, şu an 14-15 biriktiriyorum.
Nazar değmesin diyoruz. Çantayı da koyalım buraya. Burası bizim dolap. Aha bak, ben bu suları dünden ayırtmıştım, burada kalmış ya. Neyse içerim bugün. Şu anlık böyle çalışacağım. Çünkü içerisi soğuk. Yani içimde Grotto tişörtüm var ama soğuk şu an yani. Bugün bir tık böyle takılabiliriz. Şimdi bugün benim field burası olacak büyük ihtimalle. Neden? Peki neden yani? Ben buraya aşçı olarak girdim. Ben niye şu an buradayım? Hemen açıklayayım. Çünkü abi bunların dishwasher'ı 2 hafta önce mi ne ayrıldı işten. Ve Hannah da bana dedi ki hani boş olduğun günlerde dishwasher'lık yapabilir misin? Ben dedim ki yaparım yani. Bana dedim fazla saat olsun yeter, yaparım. Sonra her gün bana dishwasher'lık kitlemeye başladılar. Pizza line'a arada yardıma gidiyorum. İşte pizza yapmaya falan filan. Ama genelde buradayım bu aralar. Sebebini ben de bilmiyorum ama dishwasher yok. Bana fazla saat veriyorlar. Ben de o yüzden sesimi çıkartmıyorum yani. Bugün büyük ihtimal burada takılacağız yine. Kulaklıkları takalım hemen. Şarkımızı açıp hemen modumuza girelim. Evet, hemen buraya bir operasyon çektim. 10 dakikada bitirdik. Şimdi bunları neden yıkamadım? Bunları bilerek yıkamadım. Burada böyle bıraktım. Çünkü buraya yani komple boş görürlerse bana başka iş kitlerler abi. Niye başka iş kitlesinler bana? Sana da bayılıyorum bu arada ya.
Bardağımızı aldık. Biraz hastayım bu aralar. Fark edeceğiniz üzere sesimden de yani. Şimdi bir tane tablet almıştı geçen Dilara bana. Onu içeceğim. Oğlum benim sakallar da var ya, rezalet durumda ya. Acilen kesmem lazım yemin ederim. Çünkü yani travel'ı böyle yapamam. Bir sürü fotoğraf çekineceğim. Rezillik. Rezillik yani. Bu arada dün de ilk alışverişimi yaptım. Yani outletlerde bulamayacağım ayakkabıları sipariş verdim. 2 tane ayakkabı aldım şu anlık. Bir tane de eşofman patlattım. Cillop oldu.
Burada da Amerikan futbolu var. Burası bar. Burada maç izliyorlar şu an. Burada Mono pizza yapıyor. Kendisi tam bir Fransız düşmanı. Burada bunlar konuşuyorlar. Ne konuşuyorlar anlamıyorum. Dinlemedim yani. Yoksa anlıyorum. Hannah bu. Hannah Montana. Bana sadece dil çıkarıp gidiyor. Ve evet, Ayberk'in yerine gidiyoruz. Bu da Zoe.
Hello! Hello, hello, hello. I'm the mean lady of behind the pizza table. This is Ibik, my friend. He makes the pie to the sky. I go, I. Oh, the bearded man, come and join us.
Böyle bir iş yerindeyiz.
Tam böyle bizim.
Yani bu da ortam <laughs> böyle bizim deyip tek başına çöplüğüne geri dönüyor. Dishwasher olduğu için.
Dishwasher değilim ben. Benim job title'ım pizza maker amına.
Dishwashers. Burası da bu çalışırken cennet açılan kapı. Evet, cennet açılan kapıdayız. Karı utandı benden. Bu da Baran. Yeto. Yeto. Yeto.
Hold on a second, the important thing here.
Yeto.
Galatasaray, Galatasaray.
Şimdi bana bunları kilitlediler. Bu prepleri yapacağım. Bu prep dediğim şey de işte malzeme hazırlıyoruz yani. Paketliyoruz, bir şey yapıyoruz, tartıyoruz, hazırlıyoruz vesaire. Bu olay. Bunları şimdi paketleyeceğim. Belli bir ölçüleri var. Şurada olduğu gibi. Chicken breast. Bu.
Ne oldu? Beni rahatsız etmeye geldin. Ne oldu?
Masam gitti. Meeting masam.
Toplantı masası.
Evet.
Ne kadar verdiler?
159 dolarlık yediler.
Evet.
Yok, 158 dolarlık yediler. 50 dolar bıraktılar.
50 dolar bıraktılar.
Az.
Git şuradan. Git.
Az lan.
Evet, az önce neden aldığını bize anlatır mısın? Çok mu sıcak?
ASMR.
Ya boş yapma. Neden aldığını anlat.
Param eksildi, ondan aldım.
Paran eksildi. Allah Allah. Nasıl oldu o iş? Hemen ne olduğunu anlatayım. Nike'dan 400 dolarlık bir alışverişimiz vardı ve ben de bunu bir kere dün verdim. Ve parayı çekmişler ama siparişi iptal ettiler abi. Kartımdaki bir hatadan dolayı, bilmiyorum yani, ya da banka hesabımdan. Sonra bir kere daha verdim, bir daha iptal ettiler. Sonra dedim ki Dilara senden vereyim, sana veririm sonra, değil mi? Verdim mi? Verdim. Verdim. Verdim mi 300 dolarını?
In front of my old workplace. Look. Yeah, you probably don't want to film that. Trust me.
Yeto.
What is that?
Yeto.
Okay, Iceberg, Iceberg. I bought FIFA 23. You play with Galatasaray.
From Turkey?
Yeah, you know.
I don't like
You
You only play with
Galatasaray.
play with Fenerbahce.
Galatasaray.
I play Real Madrid.
I'm fan of Fenerbahçe, but not Galatasaray.
Manu.
Yo.
You say yeto.
Yeto.
Evet. You say yeto.
Yeto.
Yeah. Whitley. You say yeto.
What?
Yeto.
Yeto.
Yes.
Şu an geçmiş haftanın, yani aynen bir hafta öncesinin Employee of the Week'i seçildim. Ya haftanın elemanı benmişim. Ben. Boşuna çalışmıyoruz burada 65-70 saat ya. Koydum.
Yaşlı nineler gibi ya.
Eleman seçilmişiz. Haftanın elemanı. Ben.
Ben ve Baran.
Baran. <laughs>
Anam yanıma
Aldım yine her zaman gibi bir dilim pizzamı yiyorum. Hemen size hep molaya çıktığımız yeri göstereyim. Böyle kapıdan çıkıyoruz ve burası. Böyle bir yer. Full burada oturuyoruz. Vakit geçiyor. Şu kapıdan menajerler giriyor, bize kızıyorlar. Falan. Böyle. Bro, it's yours. I'm gonna take it.
Benim yiyorum.
Siz ne yiyorsunuz abi? Görebilir miyim ben?
Ulan iki paket ravioli mi yani? Niye böyle bir şey yiyorsun?
Alabilir miyim?
Uzun ne diyorsun?
Alabilir miyim? Yarımını verme bana, bir tane ver. Teşekkür ederim.
Zoe'nin hediyeye bak ya. İnsan bir adam akıllı hediye verir oğlum.
Yeter artık. Yeme bir şey ya. Durma, bir şey yiyorsun sen ya. Niye öylesin?
Açın.
<laughs> Sana ne oldu Yaren?
I hope you save a slice for me.
Sana ne oldu?
Bana üstüne üstüne koyup dürüm yapmışım şaka. Yiyeceğim Baran.
Yiyeceğim abi.
Joe'nun muydu bu?
Yaren daha ısırma bak. Vallahi gelir seni ısırırım şimdi ha.
Sen çıkıyorsun gidiyorsun işte yine her zaman olduğu gibi amına koyayım. Vay amına. Git. Nasıl bir gün Yaren'cim? Hı?
Yoğun değil. Sevdiğimiz insanlarla dolu iş ortamı. Müthiş geçiyor işte. Amerika work and travel hayatı.
Amerika diyorsun.
Bizim zaten parayla bir derdimiz yok. Sadece gezip eğleniyoruz.
Aynen öyle.
Grotto'dan son durum değerlendirmesi alabilir miyiz?
Bugün cumartesi değil mi? Cumartesiye göre çok yavaştı.
Evet.
Acayip yavaştı. Daha hareketli günler gördüğümüz olmuştu.
Evet maalesef.
Tabii Ayberk'in umurunda değil.
<laughs>
Garson olarak bu beni şahsen üzdü. Ama önümüzdeki günlere bakacağız galiba.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Sen kesildin galiba.
Ben kesin baksana benim kombini kes.
Kat kat diyorsun. <laughs> Görüyorsunuz yani gidiyorlar. Zaten akşam oldu artık. Yavaş yavaş işler de sabitledi artık. Tabii Grotto'da çalışmanın bir güzel yanında bedava bir sürü şey. Mesela su. Suya para vermiyorum. Giriyorum aha şu buzluğa. Şu lanet buzluğa giriyorum. Hey bak burası zaten soğuk. Bir de burası var. Burası hepten dondurucu yani. Yemin ederim baydım ya. Baydım. Yani çok eğlenceli bir yer. Çok eğlenceli bir yer. Bütün gün makara muhabbet yapıyoruz yani. 2 dakika dışarı çıkalım nefes alalım dedik. Geldiğimiz manzaraya bak ya, amına koyayım böyle işi. Gerçekten bu nedir ya? Evet bitti. Sonunda bitti. Kapatıyoruz artık yavaştan. Mekanı artık. Kapkaranlık. Burası da bomboş. Gördüğünüz gibi artık kapama faslına geçtik.
Bak yemin ederim çalışmam bitmiş gibi hissetmiyorum, biliyor musun?
Grotto'dan çıktık şu anda. Bugün son günüm. Son günümde biraz duygusal bir gündü. Son kez videonun kapanışını burada yapmak istedim. Grotto Pizza'daki maceramız burada bitti. Umarım buradaki insanlarla bir daha görüşürüz. Yani çok duygusal bir gündü. Çok fazla konuşmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.